Bugün Ayşegül'ün mutfağındayız. <laughs> Küpe aradım büyük büyük ama bulamadım.
Bugün
Şimdi arkadaşlar inanır mısınız? Ayşegül'ün mutfağındayız. Bize yemek yapacakmış. Ama tabii yemek yapamadığı için bir içecek yapacak.
evet, Harry Potter'ın nasıl diyorlar Türkçe'de? <laughs>
Buraya kadar mı? Her şeyle karışacağım. İnci gibi her şeyle karışacağım.
Harry Potter'ın benim mutfak butterbeer yapıyoruz.
Ne yapıyoruz bugün İnciciğim?
Ayşegül oldum ben. Ben Ayşegül'üm artık. Biliyor musun, Sihirli Annem'de bir bölümde benim şimdi Dudu kaçıyordu.
Ayşegül'cüğüm.
Dudu da Betüş oluyordu. Betüş de Dudu oluyordu.
Ha, <laughs> onun gibi mi?
Ha, onun gibi şimdi.
Ben valla şey neydi? Köpek?
Hangi? Taci.
Tacı süper yaparım mesela. <laughs> O konuda. Bir dakika, ben çekiyor muyum?
Aynen.
Evet.
Aa, bravo bravo bravo.
<laughs> Ay İnci, Ayşegül'cüm ama yani bu iş senin işin biliyorsun. Sana bakman gerekiyor.
Neyse şimdi bir dakika, ne yapacağıma bir daha bakmam lazım.
<laughs>
Ay gözüm de görmüyor.
Ama her şeyi hazırlamışsın. <laughs> Ben yani Ayşegül hayatta böyle yapmazdı.
Hayır, hazırlamadım. Sadece tarife bakmam gerekiyor.
Peki nereden aklına geldi? Niye biz yapıyoruz bunu Ayşegül'cüm? <laughs>
Çünkü ben
Ya ben öyle konuşmuyorum. <laughs> Ağlayabilirim ama öyle konuşmuyorum lütfen.
Harry Potter'ı çok seviyoruz çünkü Harry Potter sen yapıyorsun, ben baktım videolarda eller kollar hiç durmuyor.
Bu İnci bir kere. <laughs> Şu an yaptım.
Bak ben şimdi yaptım. Ben gözler yapan bir oyuncuyum.
Aa, kendimin farkında. <laughs> Okey.
Neyse biz Harry Potter'ı çok seviyoruz.
Tamam hadi neyse uzatmayalım. Evet, tarife geçiyor muyuz?
Ha. <laughs> Geçiyoruz. Ha, dinleme sen beni.
Sonra arkadaşlar bugün... <laughs>
Harry Potter'ı çok seviyoruz. Harry Potter'ın stüdyolarını ziyaret ettik.
Aha.
Harry Potter'da hatta orada içtik biz bu kaymak birasından. Türkçesi kaymak birası. Aslında birayla bir ilgisi yok yani. İsterseniz biraya da yapabilirsiniz ama bizim <laughs> ben Ayşegül'üm ya, onun için.
Ben yapmıyorum. <laughs> İtiraz ediyorum. Evet.
Bir şey diyeceğim. Gülünce gözleri çizgi olanlardan korkmayacakmışız. Bak benim de çizgi, senin de çizgi.
Bir benzer yanımız o yani.
Bana diyorlar ki ya bu kadar gülmeyin de hani gözünüz yüzünüz çıksın. Ne yapayım, gülüyorum yani.
Böyle konuşalım.
Öyle konuşamam.
Ya botoks yaptıralım.
Botoksum da yok. Yok yapacak bir şey yok.
<laughs>
Her yerim karışık. Neyse. Hakikaten şey yapıyoruz. Butterbeer yapıyoruz bugün.
Hı hı.
En kolayından ama ve en güzel Türkiye'de bulunan malzemelerle yapıyoruz.
Hı.
Çünkü onun için ben gelirken Türk marketine uğradım ve gazoz aldım.
O kadar Türküz diyorsun yani.
O kadar Türküz. Yalnız dondurma bir kere ne lazım? Ne lazım? Ne lazım?
Bu arada İnci'ye benzemek için küpe takayım dedim.
Oh.
Bulamadım. <laughs> Şöyle renkli bir şey buldum. <laughs> Onu bir yere sıkıştırdım. Yine sen benden renkli olduğun için olmadı.
Ben gene taktım, takıştırdım, sürdüm, sürüştürdüm, geldim.
<laughs> Şıkır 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 şıkır.
Harry Potter yapacağımız için pelerin giydim. Bak.
Okay. Sihir de yapacak mısın?
Yapacağım, sihir de yapacağım. Harry Potter'ı öyle yapacağım.
Bu arada ben Daniel Radcliffe'le karşılaştım. Anlattım mı onu sana?
Yok.
Bir oyunu vardı onun.
Old Vic'te oynuyordu. Oyun sonrası basın toplantısı vardı. Ben de davetliydim. Ondan sonra o da davetlilerdeydi tabii ki oyunun oyuncusu <laughs> olarak doğal olarak.
O da davet.
Beni davet ettiler, onu davet etmediler.
Çok o kadar mütevazi ki David Radcliffe de ya o da davetliydi.
O da davetliydi.
Evet.
Ay yavrum şu kadar, şu kadar, şu kadar.
Aa, yok artık. Aa.
Ve terasa çıkıyordu. Şöyle bir şey göz göze geldik, bir merhabalaştık şöyle sadece. O da hani tanıyor muyum diye çünkü herkes orada crew ya. Şey oldu böyle hani tanıyor muyum acaba şimdi selam vermesem ayıp olur şeklinde selamını verdi. Böyle yaptım sonra böyle yaptı çıktı dışarı. O kadar ürkek ve şey çıktı ki dedim ne oldu o kadar mı korkunç görünüyorum.
Ay çok şeker.
Neyse şey şu kadar şaka maka şu kadar evet ama çok çok yani şeyde de tiyatroda da çok beğendim.
Küçücük. Çok iyi oyuncu. Ben de çok beğenirim.
Çünkü hani bazen ekran karşısında çok iyi oluyorlar ama sahnede seyredince aa, bu kadarmış diyorsun.
Evet, evet. Yok, çok başarılı.
Sahnede de gayet iyiydi.
Ben de size bir film önerisinde bulunayım. Çok güzel. The Fall Guy. Ryan Gosling'in dublör.
Hı. Oh.
Ay o kadar güzel bir Emily Blunt'le ben bayılırım o kadına da.
Ay hiçbir şey seyredemiyorum ben ya.
Ryan Gosling'in Ali söyledi bana. Anne bak bu film seyredeyim sinemalarda oynuyor ben seyrettim diye.
Hı.
Ondan sonra biz de gittik işte seyrettik Ali ile. Hakikaten çok güzeldi. Tavsiye ederim. The Fall Guy. Dublör filmi.
Ben tabii provalardan vaktim kalmadı. Ay, burası çok tıkırdıyor. Provalardan vaktim kalmadığı için sen gez, toz.
Neden duramıyorsun? Oraya tırmanıyorsun, buraya geliyorsun.
Çünkü ben hiperaktifim.
Ayağını bacağını kaldırıyor falan. Bak ne kadar sakinim. Neyse şimdi biranın yapımına geçiyorum. Tamam mı?
Dur, şeyden bahsediyordun.
Neyden?
Filmden bitti mi?
O kadar. Fall Guy çok güzel.
Güzeldi.
Ryan Gosling hayranı olarak ben çok severim Ryan Gosling'i.
Ha, okey.
Hani şey...
Orada da şey yapamıyoruz, buluşamıyoruz.
I just can't.
<laughs> Sen La La Land'ı da sevmişsin.
Ben La La Land'ı çok sevdim tabii ki. Ben müzikal hayranı olduğum için, hastası olduğum için.
Biz nasıl bulduk birbirimizi ya bu kadar ters?
Şimdi bu kadar ters. Ya bir daha hiç görüşmeyeceğiz zannediyorum <laughs> bu YouTube programlarından.
Ay tam tersi. Tam tersi. Aa tıkırdama.
Şimdi Harry Potter'ı herhalde sevmeyeniniz yoktur. Biz de çok çok seviyoruz. Yani ben Harry Potter'ın acayip hayranıyım. Ta gittik Edinburgh'da onun kafesini bile, yanan kafesini ziyaret ettik.
Yanan kafesini ziyaret ettik. Yanmadan birkaç gün önce yanarken oradaydım ben. Sen dönmüştün.
Evet, evet. Warner Bros. Stüdyolarına gittik, Harry Potter'ın çekimlerini yaptık.
Kitaplarını okuduk.
Hatta en son King's Cross'ta daha izlemediniz onu veya izlediniz bilmiyorum sırayı.
İzlediniz, izlediler galiba.
İzlediler mi?
Evet.
King's Cross'ta gittik, 9.30, 9.3 bölü 4 istasyonu çektik. Yani ben bir Harry Potter hayranıyım. Ayşegül de keza öyle.
Ama kitaplarını da okuduk. Sadece filmi seyretmedik.
Tabii ki, tabii ki.
İlk başta kitaplarını okuduk.
Elbette önce kitaplarını okuduk. Zaten kitaplarını okumak daha bir keyif veriyor. Yani filmleri de çok güzel bu arada. Hani hiç tabii söyleyecek hiçbir şey yok. Onun için de bir Harry Potter esintisi olsun dedik rota lezzetimize, mutfağımıza.
O yüzden bugün Ayşegül'ün mutfağındayız.
Evet.
Hadi çekiyorum bakalım nasıl yapacaksın. Yine davet etti bizi. Hadi bakalım.
Çok kolay, o kadar kolay ki hiçbir şey yok yani zorlanacağımız hiçbir malzeme yok.
Aa Ayşegül öyle kolay şeyler yapmaz.
Ama bu sefer çok kolay.
Tarifler yapmaz.
Şu yalnız bir tek bu clotted cream deniyor buna, kaymak.
E tamam bizde de var.
Yani Türkiye'de kaymak var, burada kaymak bulamadım, Türk marketinde de yoktu.
Biz bunu clotted cream kullanacağız. Karamelli ve fındıklı dondurma 2 kaşık koyuyorum.
Karamelli ve fındıklı dondurma.
Evet ve eritiyorum.
Okey.
Karamelli ve fındıklı böyle dondurmayı eritiyorum. Bunun içine şöyle bir kaşık bundan koyuyorum. Kaymak koyuyorum. Yani dondurmanın içine kaymak koyuyorum.
Oh.
Dediğim gibi bira.
Tam senlikmiş. Tam Ayşegül senlik işte.
Tamam.
Ben olsam ne yağ koyarım.
Ha.
<laughs>
Bol bol şey. Neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Böyle bir tatlı kaşığı kadar esmer şeker, bir gazoz, normal bir gazoz.
Hı hı. Dur sana.
Ondan sonra bir de açacak.
Açacağım burada mıydı? Ha, buradaymış. Dur bakayım.
<laughs> Bir de şöyle bir limonlu gazozlardan takviye koyacağım. Aslında olmasa da olur ama gene de vardı, getirdim işte. Gazozumu açayım.
Onu öyle mi açacaksın? Hemen öyle açacak mısın onu?
Neyi?
Ha, peki hadi bakalım.
Gazozu? Ha.
İçine mi koyacaksın? Hadi koy bakalım.
Ha, inci.
Kaymak öyle mi kalacak?
İnci karışıyor.
Evet bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarifi de burada. Tarifsiz yapamıyor benim gibi. <laughs>
<laughs> Peki şimdi bu dondurmayla kaymak.
Dur dur, ben kaçırdım.
Hı.
Ne koydun?
Dondurmayla kaymak. Sadece hiçbir şey yok.
Dondurma kaymak. Okey.
Dondurma kaymak. Bu biranın altı. Ondan sonra burada da köpüğünü yapacağız. Şurada el blender gerekecek.
Okey.
Bu esmer şekeri koydum sadece.
Tamam.
Esmer şekere de yine şöyle 2 kaşık kadar şey koyuyorum. Gene krema koyuyorum. Ya kaymak koyuyorum. Kaymak clotted cream ya.
Bir dakika bir dakika. Şeker ve kaymak koydun.
Şeker ve kaymağı şimdi blenderda çırpacağım.
Tamam.
Çünkü bu biranın köpüğü olacak. Yani o kadar kolay çabucak yapacağım.
Ha, şu bezi hazır zaten.
Bu beyzi, bu karamelli ve fındıklı dondurmayla bir kaşık kaymak.
Hı hı.
Bu da esmer şeker ve kaymak köpüğü için biranın yapacağız onu şimdi.
Hı hı, anladım.
Şimdi onu hemen bir...
Biz orada içtiğimizde çok bayılmamıştık açıkçası. Değil mi?
Evet, belki buna daha çok bayılabiliriz.
Biraz bak, bence bu daha güzel olacak gibi geliyor bana.
Evet, olabilir gerçekten. Yani zannetmeyin ki butternut bira, bira. Bira falan yok, alkol de yok. Şimdi bunlar üç kafadar kutlamalarda, heyecanlandıkları zaman falan içiyorlardı bunu. Sürekli içiyorlardı. Hatta ilk Half-Blooded Prince, Melez Prens bölümünde çıkıyor bu şey birası.
Hı hı.
Kaymak birası. Ondan sonra da devamlı içiyorlar vallahi herifler. Bakın şimdi böyle bunu köpürteceğiz. Yani bu üstünün köpüğü olacak. Çok az buna belki şöyle, çok katı çünkü bizim şeyimiz, kaymağımız.
Ayşegül yine kendi yorumunu katıyor.
Kendi yorumunu katıyor Ayşegül. Evet, şöyle bir limonatalı, bu şey gazlı limonata burada var. Türkiye'de de var tabii. Heh, bunda oldu, evet. Şöyle Köpüğü böyle olacak. Ay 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 döküyorum, saçıyorum, sıçratıyorum. Ben Ayşegül'üm ya.
Ah ya işte, dur bir saniye dur hemen.
Döküyorum.
Hiç sevmem böyle düzensizlikleri. Ne oldu? Ha?
Döküyor, saçıyor.
Şuraya mı geldi? Aa!
Her yere, her yere döküldü.
Yahu yani Ayşegül.
Ondan sonra bunun biraz daha köpürmesi gerekiyor aslında.
İşte görüyorsunuz farkı.
Hani geçen bir krep yaptı ya Ayşegül, çok başarılı.
Bu arada sen gittikten sonra Daniel arkadaşı şey demiş Daniel'a.
Aynı onun gibi.
Çünkü onda çilek vardı, o yüzden seçtim. Bir çileğe kaybettim.
Ay! Allah'ım bu kadın olur ya.
<laughs> Demiş ki diğeri muhteşemdi.
Hala daha onu hırs yapmış.
Ayşegül'ünki muhteşemdi demiş.
Tabii tabii. Evet işte hazır. Gördünüz mü? Bu üstünün köpüğü olacak.
Bana hiç hazır gibi gelmedi ama hadi bakalım.
Harry Potter'ın kaymak birası.
Böyle değildi.
Bu kadar basit, bu kadar kolay. Aslında bunun tariflerinde çok değişik malzemeler var. Şuruplar var, yok soda krem var, bilmem ne. Hiç onları koymuyoruz.
Rum koyuyorlar galiba.
Ay neler neler koymuyorlar. Ben araştırdım birazcık.
Artı 21 için.
O kadar değişik tarifler var ki ama bu en kolayı, en besleyicisi.
Yalnız.
Şimdi bardağımızı hatırladınız mı? Harry Potter'dan almıştık bardağımızı, bakın. Butterbeer. Harika. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şunu önce bu bazı dondurmalı krema. Ondan sonra bunu dibine azıcık şöyle koyuyoruz. Dondurma iyice erimiş olması daha iyi tabii. Bundan 2 bardak çıkacağı için yarısını buna koydum.
Hı hı.
Sonra gazozumuzu alıyoruz. Şöyle çok yavaşça koyuyoruz. Gazozumuz bakın şimdiden zaten çok güzel köpürdü.
Hmm. Evet.
Evet. Bunu
Becerdin, aferin.
<laughs> böyle çok şey yapmadan karıştırabiliriz. Bakar mısınız köpüğüne ne kadar güzel oldu.
Görüyorsunuz değil mi dağınıklıkları, bunları toplamak bana kalıyor tabii ki.
Bakın ne güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Evet, yarısını bıraktım gazozun. Biraz daha koyabilirim. Köpüğünü görüyor musunuz?
Çok güzel. Becerdi vallahi arkadaşlar.
Ondan sonra bu kadar hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözüküp.
<laughs> Bence bu olmadı.
Ha?
Bu olmadı bence.
Niye oldu? Kaymağı işte bu da. Biraz, yani bu butterbeer'in kaymağı. Onu da böyle üstündeydi ya yediğimizde. Batma. Hah. Şöyle hafifçe şuraya koyuyoruz.
Butter <laughs> beer.
Butterbeer olduğu için butterbeer. Ama çok güzel köpüklü gördüğünüz üzere. Ha, koyuyoruz. Ve işte Harry Potter'ın muhteşem birası, butterbeer birası hazır.
Tat bakalım.
Afiyet olsun. Çok güzel.
Daha güzel değil mi? Bana da öyle geldi.
Vallahi çok lezzetli.
Dur geliyorum yanına.
Gel sen tat bakalım. Sana da koyayım bir bardak.
Olur. Bir bardak, bir bardağa gel beraber.
Şuna koyayım mı?
Evet evet, ona koy küçüğüne.
Şu küçüğüne koyayım.
Hem şeyi görünsün, katmanları görünsün.
Peki. Tamam. Tekrar bakın yapıyorum. Şimdi dondurmadan koyuyorum. Hop. Ondan sonra çok yavaşça gazozumuzu ekliyorum. Bakın nasıl köpürüyor. Ay çok güzel köpürüyor.
Görünsün.
Onun görüntüsü çok güzel oldu.
Ve üstüne de
Ay o kadar malzemeyi bana koysanız ben de güzel olurum.
Ayşegül yaptığı için bence kaymağı çok başarılı olmadı. İnci yapsa bunu çok güzel yapardı.
Demek ki isimle alakalı bir şey bu.
Kesinlikle. O zaman
Ayşegüller lütfen alınmasın falan diye. <laughs> İnci öyle yapıyor ya.
aynen öyle.
<laughs> Çerkezler lütfen.
Çerkez olmasın. Hadi bakalım, cheers şerefimize.
Şerefimize cheers. Hadi bakalım.
Harry Potter'ın birası. Yapıp içebilirsiniz evde istediğiniz gibi. Nasıl?
Çok güzel.
Çok lezzetli değil. Hiç beklenmiyor tipinden ama gerçekten çok lezzetli. Biraz kalorili olabilir ama çok lezzetli.
Zaten birazdan onu bırakacak. İki yudum aldın ya, bırakacaksın kesin onu.
Hı?
<laughs> Çok <laughs> yağ varsa.
Evet. Hayır, çok tatlı, dondurmalı ve kaymaklı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu efsane olmuş.
Çok güzel değil mi? Bence bunu Ela ile Daniel bayılır şimdi. Ha? Güzel değil mi?
Kalırsa bayılırlar. <laughs>
O zaman Harry Potter'ın kitaplarını okumayan varsa lütfen okusun. Harry Potter'ın sadece filmlerini seyretmeyin, kitaplarını da mutlaka okuyun.
Ayrıca zaten seni seyrediyorlarsa Sihirli Annem de.
Aa, sen Hermione gibi oldun. Bakar mısınız buraya? Hermione'nin de buralarında bıyık oluyordu içtiği zaman. Ayşegül'ün de bıyık oldu. Çok güzel, bakayım. Hı, ben de yaptım bak. Oldu mu? <laughs> O zaman
Sen çikolata ve dondurma. Yalnız şey yapamıyorum. Kaşıklayasım var.
vazgeçemiyorsun değil mi?
Evet.
Kaşıkla kaşıkla çünkü çok lezzetli.
Dur bakayım şunu.
Ha, onu at esas ağzına. O clotted cream'le dondurma biraz ağır, evet, ama öyle veriyor tarifi.
O biraz ağır.
Bu en kolayı, en basiti.
Çok güzel.
Gazoz, kaymak, esmer şeker, dondurma.
Arkadaşlar Harry Potter stüdyolarındakinden 1000 kat daha güzel. Çok güzel.
Vallahi değil mi? Burnuna da geldi biraz. <laughs> Her yerimize geldi. Evet, tabii sihirli ellerimin de değmiş olmasının çok büyük etkisi var.
Ayşegül'ün, evet.
Ayşegül'ün yani. Şu tepesinin olmamasında da Ayşegül'ün etkisi var.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama oldu.
Bizi mutfağına davet ettiğin için teşekkürler.
Aa, rica ederim. <laughs> Neyse yani tabii devam öyle yapıyorsun.
Şöyle, şimdi fark ettim, şöyle yapıyorum. <laughs>
O durmuyor. Ayşegül'ün taklidini yapmış olmama rağmen, Ayşegül'ün yerine geçmiş olmama rağmen hiçbir şey dökmedim, kırmadım, devirmedim.
Nasıl ya, her tarafı ben kopardım.
İkide bir de tarifime bakmadım. Sırf espri olsun diye buraya tarifi koymuştum. Çünkü Ayşegül böyle çiziyor falan bunları.
Buraya bunun üstüne müzik koyacağım. <laughs>
<laughs> Evet, üç kafadar Harry Potter'da hep bunu içiyorlardı kutlamalarda.
Biz de iki kafadar.
Biz de iki kafadar içiyoruz. Siz de yazın özellikle sıcak günlerde çok güzel bu butterbeer'i yapıp içebilirsiniz. Özellikle enerjiye ihtiyacınız varsa. Bence bunu içiyorsanız yemek yemeyin. Biraz kalorili bence. <laughs> Bak çok. Yani öğle yemeğini atlayıp mesela bunu içebilirsiniz.
Arkadaşlar onu da yiyin, onu da yiyin, hepsini yiyin.
Full enerji.
Sadece bir 2 kilometre daha fazla yürüyün.
Evet.
Değil mi? Bu kadar.
Evet, aynen öyle aslında yürüme biraz daha fazla yürünebilir.
Biraz daha fazla hareket edin.
Evet, şöyle şeyimle, Harry Potter pelerinimle programı kapatabiliriz sanıyorum.
Ben şeyinle yüzünü kapat bakalım dönerek.
Butterbeer'le. Bakayım.
Hop.